Uyanmadın mı kız? Areyana! Oh İlla dediğini yapacaksın değil mi deli kız? Allah'ım sen yardım et, sen koru şu deli kızı ya! Ya millet uyanacak şimdi, ben ne yapacağım? Yok arkadaş, kardeş, kardeş dinlemem ben. Seni bile bile tehlikeye atmam. Hadi oğlum, nerede kaldı araba? Çabuk. Defen almaya gitti ya. Miran. Alo, Miran. Reyyan yok. Koş, yetiş. Ananın köyüne gitti galiba. Anamın köyü mü? Melike ne diyorsun sen? Annemin köyü yok ki benim. O zaman nereye gitti? Nerede bu kız ya? Kesin bir şey oldu. Kesin tuzağa çektiler Miran. Allah'ını seversen koş yetiş ne olur. Bir dur, bir dur. Sen şimdi bana her şeyi baştan anla. Bak şimdi şöyle oldu. Dün gece ben odasına girdim onun. Vallahi bu tuzak demiştim. Reyhan gitme gidecek sen de Miran'ı ara demiştim. Ya söz vermişti arayacağını aramadım seni. Melike! Bir sakin ol. Tek tek anlat. Ne tuzağı bu? Annemin köyü nereden çıktı? Kim söyledi sana bunu? Not söyledi. Yani işte gece Reyhan'ın odasına biri girmiş. Gece ne diyorsun sen? Lan aklımı oynattırma bana. Reyhan zarar mı verdi? Bir şey mi yaptı söyle. Yok yok meraklanma. Reyhan iyiydi. Gelen kişi sadece notu bırakıp kaçmış. Reyhan sesi duymuş sen sanmış. Sonra da notu gömürdü işte. Ne yazıyor peki notta? Dişan köyüne git yazıyordu. Bizimki de. Miran koş git. Allah'ım ne notu bu ya? Delireceğim. Ya kim oynuyor bizimle? Kim? Of. Tamam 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 sen dur. Sakin ol. Sen bir sakin ol. Kimseye bir şey söyleme tamam mı? Ben yanına bulacağım. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Koç git garaja gitmiştir yetiş. Tabii kaçırmadılarsa. Yok aga yok. Ben delirmeden rahatlamayacak bu kız. Ben delirmeden rahatlamayacak. Gerçeği öğrenmek istiyorsan Dilşah'ın köyü Derik Pirinçli'ye git. Orada öğreneceklerin her şeyi değiştirecek. Allah'ım beni doğru yoldan şaşırtma. Gerçekleri ortaya çıkartabilmem için yardım et. Ne olur. Ne var kardeşim? Ali Kıran baş kesen sen? Neden yolumu kesiyorsun? Sakin ol kardeş, eşkıya değiliz. Karım almaya geldim. Elimi tutarak mı binmek istersin, yoksa sırtıma mı alayım? Eşkıyasın sen, zorbasın. Başka türlü kim böyle minibüsün önünü kesecek de insanı zorla indirmeye çalışacak? Yakışıklı Kız da çok güzel maşallah, aynı dizilerdeki gibi. Bunlar aşıktır ya. Bizi kimse böyle sevmedi. Sizi mi bekleyeceğiz kardeşim? Karınsa karın. Gelmek istemiyorsan zorla mı götüreceksin? Sen onun inadını bilmezsin kardeş. Dili git derken gözleri gel demese yaklaşamazsın. Yakar. Değil mi? Hadi Reyhan. Hadi be kardeşim. Ya inin ya binin. Bu kadar millet beklemek zorunda mı? Bak çekerim karakola. İniyoruz. İnmiyorum. Hasbinallah. İniyoruz. İnmiyoruz. Bir bu yaralı yüzünden başımıza bir felaket gelecek. Farkındasın değil mi? Ne yani i̇lle de bildiğini okumaktan vazgeçmeyeceksin Leyla sen. Ben kendi bildiğimi okumuyorum. Bilmediğimin, bilmediğimizin peşinden gidiyorum. Senin gibi yalanlarla, sırlarla örülü evime kapanıp da öyle geçmişi yok saymıyorum Milan. Yani sen o notta yazanların gerçek olduğuna bu kadar eminsin. Öyle mi? Benim annemin mü yok rayan Benim annem Midyatlı. Nasıl Midyatlı? bayağı Midyatlı, duydun işte. Seni biri kandırmış, sen de ona inanmışsın. Ya sen delirdin mi Reyhan? O notu yollayanın seni kaçıranlar olduğunu bile bile nasıl kendi ayaklarınla gidiyorsun? Hem de kendi başına. Açsaydın telefonu, açsaydın tek başıma gitmezdim. Bu notun şimdi gelmesi tesadüf mü sence? Biri bizim gerçekleri aradığımızı biliyor. O yüzden de bize yardım etmeye çalışıyor. Sen anlamıyorsun değil mi? Yok. Anlamıyorsun. Anlamayacaksın da. Hadi gidiyoruz. Dönmüyorum ben. Reyhan. Oh. Allah'ını <laughs> seversen saçmalama. Tuzak bu tuzak. Öyle bir köy yok diyorum. Ben diyorum ben. Bana inanacağına şu nota mı inanıyorsun? Hala niye inat ediyorsun? Belki de var öyle bir köy. Belki de sen bilmiyorsun Miran. Ya gidip görsek ne kaybederiz? Veyan, ben artık bunun bir parçası olmayacağım. Döneceğiz dedim. Hadi. Ben de dönmeyeceğim dedim. Madem bu yalanlar bize geçmişten miras kaldı, madem bugündekilerin dililer oldu, ben de o zaman geçmişin şahitlerini bulacağım, onlarla konuşacağım Miran. O köy yalan bile olsa gidip kendi gözlerimle göreceğim. Çünkü senin gerçekleri duymaya cesaretin yok. <laughs> sen mi söylüyorsun bunu? Ha? Bizzat Gabriel Usta'nın ağzından duymasına rağmen gerçekleri reddeden Reyyan Hanım söylüyor. Babasının bir lafıyla bir kere bile acaba mı demeden dünyayı başıma yıkan... ...beni nefessiz bırakan Reyyan Hanım söylüyor. Gel hadi gidelim. Peki oranın benim annemin köyü olmadığını gördüğünde ne yapacaksın? Yine inkar mı edeceksin? Sen böyle yapmaya devam ettikçe bizim aynı gerçeğe inanmamız mümkün mü Reyyan? Söyle bana mümkün mü? Daha kaç kişi lazım inanman için? Eğer inanmayacaksan biz neyin peşinde niye gidiyoruz? Senin duymak istediğin gerçekleri duyana kadar biz ne yapacağız? Parçalanacak mıyız böyle? Peki biz ne duymak istiyoruz Reyyan? Ha? Ne duymak istiyoruz? Bana inat etme diyorsun ama inat eden sensin. Belki de bizi sona sürükleyen şey o köyde. Hala köy diyor ya. Allah delireceğim. Ya Reyyan sen beni delirtmeyi yemin mi ettin? Yok öyle bir köy yok yok. Sen sorgulama, sorma diye yalan söylemediğin ne malum babaannem? Beyhan, bak benim babaannem hatalar yapmış olabilir. Ama lütfen babaanneme dünyanın en kötü, en acımasız insanıymış gibi davranmaktan vazgeç artık. Ben babaannenin senin için önemli biliyorum Miran. Tamam, seni o büyütmüş. Kendince yaralarını sarmış, hafifletmiş. Ama sana inanmanı istediği kadarını, tutunmanı istediği kadarını işlemiş. Sen şu an neye inanıyorsan onun inanmanı istediği şeylere inanıyorsun. Ama artık senin de içinde şüphe var. Kabul et. O yüzden buradasın. Ben o yüzden burada değilim. Senin için buradayım. Senin hayatının tehlikede olduğunu düşündüğüm için buradayım. Seni kaybetmekten korktuğum için buradayım. Hala anlamıyorsun değil mi? hayatımdaki her şeyi kaybedebilirim. Kaybettiklerime göğüs gerebilirim. Ama seni kaybetmeye dayanamam. Çıkıp geldik işte. Mutlu musun? Mutluyum. Hadi. Hadi ne? Emirhan burada böyle durmaya gelmedik. Birilerine soralım muhtarlığı falan. Onlar illaki bir şey biliyordur. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Eyvallah. Biz birilerini arıyoruz da... ...siz buranın muhtarıymışsınız, bilirsiniz belki. Estağfurullah, başımla beraber. Hele deyin bakalım, kimdir aradığınız? Kimlerdensiniz? Ben buradan değilim. Biz Ragıp Değirmenci ile Şükran Değirmenci'yi arıyoruz. Kızları vardı Dilşah Hanım. Belki hatırlarsınız. Ben onun geliniyim. O da oğlu. Sen Miran mısın? Siz beni tanıyor musunuz? <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.